Seydam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi.
Seydam, namaza başlamak istiyorum. Fakat bir şeyler bana engel oluyor. Gerek nefis olsun, gerek çevre olsun. Seydam, başlamak adına namazı, yani daha sağlıklı sarılmak adına ne yapmamız lazım? Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem. Esas mevzuyu cevapladınız yani. Namaz kılmamak, kılmaya engel olan ya arkadaş diye bilinen biri, özde arkadaş değil. Hangi arkadaş bir arkadaşımdır dediğine refik, refikine 80 sene cehennemde azap görmesine vesile olsun, kılmıyor diye. İnkarsız kılınmayan namaz. Hangi arkadaş bunu yapar? Ama şu bir gerçek, taat ve ibadetlerde engel bir değil, çoktur yani. Dünyavi işi yapmaya kalkırsan 1, 2, 3, 4, 5 engel bulursun belki. Ama dini meselede engel çok. Yani bir tane değil. Takılacak çok yani. Onun için şeytan aleyhillâne müsaade etmez. Nefs akıllanmadıkça müsaade etmez. Bir de çevre görünümü. Oysa komşu dahi kişinin namaz kılmayışına razıysa mel'undur. Bunu, yani bu bir kutsi hadistir ha. Diyor ki burada 3 haftadır bunun sohbeti oluyor. 3 haftadır ne hikmetse Kâle sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ yervîhi an rabbihi hadisi kutsi. Rabbinden rivayet ettiği Peygamber aleyhisselamın, yani kâle sallallahu aleyhi ve sellem kâle Allahu Teala gibi yani. Peygamber aleyhisselam buyurur ki Allah şöyle buyurur. <clears throat> Tarikü's salati mel'unun ve caruhu in radiye bihi mel'unun. Komşusu dahi onun namaz kılmayışına razıysa o da mel'undur.
Hatta adil ve hakim biri olmayaydım der Allahu Teala, ondan dünyaya gelecek çocuk da mel'undur derdim diyor Allahu Teala. Bu kadar ağırdır. Selam vermek dinimizin fıtratı değil mi? Ama namaz kılmayan adama selam verme diyor İmam-ı Nevevi Hazretleri. Namaz kılmayan, bak hasta ziyareti sünnettir değil mi? Çok yakınsa, fitne tahriki olacaksa farza kadar ilerlenebiliyor yani. Önemli önemli gördü. İş bozulacak çok. Maddi manevi imkanlar gidecek değil mi? Fitne yapmamak vesaire ziyareti düşün. Ama neticede sünnet. Yalnız diyor ki namaz kılmayan biri hastalansa gitme ziyaretine. Selam verse alma. Kız isterse verme, ondan kız alma. Doğrusu bir yerde oturuyorsa geçerken o cemaate dahi selam verme. Neticede namaz dinin direğidir. Bir Müslüman bunu bilirse, müdürüm bu insan nasıl namaz kılmasın? Başlı başınca söylemiş olalım yani. Kılmaması mümkün mü? Bu tıbbi faydaları hariç, insani hakkında suizan etmek şeyler hariç, neticede Allah'ın emridir, yerine getiriyorsun. Onun için namaz kılamıyorum, kılacağım. Allah emrediyor. Yani İslam dini nezaket dinidir, tevazu dinidir. Anlatabildim mi? Ama emirlerde nezaket olmaz ki. Yapar mısın? Var mı böyle bir şey? Yapacaksın yani. Yapacağım. Eder misin? Yok, edeceksin abi. Bu bizim olmazsa olmaz Allah'ın emri bize. Yani mazereti, bahanesi yoktur. Hiçbir şey yapamazsan göze kadar getirir kitap. Yani ben şöyle kılamıyorum, şundan dolayı kılmıyorum, yok. Onun için namaz kılacağız. Dinin direğidir. Kim namazı kılarsa dini ayakta tutar. Kim kılmazsa dini baltalar, yıkar. 2-3 tane böyle ibare var yani. Onun için Rabbim kılmayı bize nasip ve kılmak için bizi musahhar, kılmak için de onu bize kolaylık tanısın. Namaz kılması gerekir. Yani şeytanı da aşacak, nefsi de aşacak, dost görünüp düşmandan kötü olan, 80 sene cehennemde azap görmesine sebep olan adam dost olur mu ya? Bilmiyorduk, şuurlanacaksın.
En doğrusunu bilen Allah'tır.
Celle Celaluhu.
Kısa ve öz, tahminim bir şey daha soracağız. Bu da bu kadar kılacağız.
İnşallah. Bununla daha uzun bir soru yapalım hocam.
80 sene cehennemde azap var. Oranın bir günü buranın 1000 senesi gibidir. Yani böyle korkutucu şeyler de esasında biliyorsun anlatmak bizim konumuz hep değil yani.
Evet.
Ama bir de bir gerçek var. O gerçeği de söylemeden olmaz ki. Müslümansın kılmıyorsun. Müslümansın oruç tutmuyorsun. Müslümansın yani İslam'a riayetin yok. Nesin, nasılsın sen ya? Olmaz ki yani. Hele namaz hususunda Peygamber aleyhisselam buyurmuştur.
Allah'ım.
Gözümün nurudur yani. Peygamberin hatırına binaen bile kılman lazım. Değil mi? Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.